Herkese merhaba. Şu an çatıdayız. 4 tane çanak anten var. Eski 7-8 yıllık. Rüzgardan dolayı sıkıntılar yaşamışlar. Biz de onları tek çanak antenli bir sisteme dönüştürüp kablosunu koruma altına alıp ayağını sağlamlaştıracağız. Bu şekilde antenlerde deformeler olmuş. Şu an TürkSat anteninin de ayağı kırılmış. Ayağı kırıldığı için yayınlar yok binada. Biraz sonra delikli anten montajına geçeceğiz. Evet, delikli çanak anteni montajımızı yaptık. LNB'sini değiştirdik. Sağlam olan ayağa destek attık. Kabloyu koruma altına aldık. Bu şekilde işlemimiz tamamlandı. Eski çanak antenleri de yerinden söktük.